Demir, Demir bak gel gel, köpük makinesi aldım, gel.
Şu benim.
Al bakalım sen de. Hadi köpük çıkartın bakalım bundan. Bakalım köpükler çıkıyor mu?
Açılmıyor.
Hadi bakalım. Ay çıkmıyor mu BEREN senden?
Anne benimki. Anne bak anne.
Ay Beren'den çıkmıyor.
Anne. Anne.
Ay Demir'den çıktı. BEREN senden çıkmıyor.
Anne. Anne.
Of.
Anne.
Ay Demir'den bir sürü çıktı. Uçuyor.
Niye çıkmıyor?
Ay bir de soğuk bakalım, senden niye çıkmıyor? Aynı yerden aldım Demir. Ben de yapayım bakalım. Aa çıkmıyor BEREN. Sen de bir dene bakalım bir daha. Aa bir tane çıktı.
Anne. Anne.
Aa çıkmaya başladı.
Anne. Anne.
Aa yeniden köpük.
Anne.
Ay ne yaptın Demir?
Bir daha deniyorum.
Çok güzel. Ay çıktı bir tane BEREN. Dem Aa çıkmaya başladı.
Aa.
Aferin sana.
Anne bak.
Ay çok güzelmiş. Hadi ya üfleyin bakalım. Hadi üfleyin bakalım.
Olmuyor.
Üfleyin bakalım.
Anne bak.
Biraz geriye gidin bakalım. Hortumdan geri durun bakalım. Köpükleri her yere köpük yapalım. Hadi bakalım baloncuklar yapalım. Oley.
Aa, bir tane daha bak.
Ay Demir baksana kaçtı. Evet hadi bakalım. Ay BEREN çok güzel çıkmaya başladı. Bak ilk başta çıkmıyordu, şimdi çıkmaya başladı.
Hey. Bakın arkadaşlar.
Demir sen de yap bakalım.
Bak. Burada da böyle labirent var.
Evet labirentten topları geçirme var.
Anne, anne bak.
Evet yap bakalım Demir.
Stresli, stres atma oyunu. Anne, anne.
Evet stres atma oyunu.
Bak.
Ay Demir uçuyor, köpekler gitti. Baloncuklar bak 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 bak.
Aa, kocaman.
Aa kocaman gitti.
Aa, yerlerde.
Aa yakalayamadım. Siz üfleyin ben yakalayayım. Ay ay ay. Yakalayamıyorum, hemen uçuyor. Demir suyu dökeceksin, dikkat et. Evet ay yakalayamadım. Ay çok hızlı rüzgar olduğu için çok hızlı.
Anne. Çok rüzgar olduğu için baksanıza ağaçlara.
Evet hızlı uçuyor. Ay yakalayamıyorum. Ama çok güzel çıkmaya başladı. Aa küçük yerden de çıkıyor. Demir sen de üfle bakalım.
Aa, yakaladım. Anne bak elle.
Ay, <laughs> ay Demir çok güzel değil mi?
Anne elle yakala yakala.
Ay gitti Demir. Bir daha üfle, yakalayacağım. Ay ay olmadı Demir, çıkmadı ki.
Bak.
Bak gitti. Bunlar çok küçücük. Bak çok küçücük. Evet. Büyük yapın bakalım. Kocaman elime büyük yapın bakalım. Kocaman bekliyorum. Evet bekliyorum. Bekliyorum kim önce yapacak.
Dur iyicene çarpalım.
Aa Demir bir sürü yaptın. Kaçtı. İyice çalkalayın.
İyicene bir çarp.
Demir sen dökme ama suyu, tamam mı? Dikkatli ol. Ver ben seninkini çalkalayayım. Sen şaşkınsın, biraz dökersin.
Aa, çıktı.
Evet al bakalım.
Aa, kocaman oldu. Bakın gidiyor.
Anne.
Ay, ay, ay evet.
Anne, anne.
Ay evet, gördüm gördüm. BEREN, BEREN uçurduklarında yakalamaya çalışıyor. <laughs> Hadi bakalım DEMİR, suyu dökeceksin.
Daha çok kazanıyor.
Şaşkın seni ya.
Bak.
Suyu dökecek şimdi.
Bak.
Oo süper BEREN.
Bakın.
Aa, çok güzel. Tut bakalım anneciğim. Ay çok güzelmiş. Bir kere de ben üfleyeyim onu.
Anne, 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 anne. Ay bu ne bunu?
Patlamıyor. Bunu mu üfleyeyim?
Ya yaklaştı. Bunu kaçırmam.
Üflüyorum gitmiyor DEMİR. Sen üfle bakalım nasıl oluyormuş bu.
Bak bak.
Ay aferin sana.
O iki, üçlü, üçlü.
Aa bakayım bakayım bakayım.
O patladı.
Ya gitti. Üçlü tekliye döndü. <laughs> Öyle oldu. Sen yap bakalım.
Bak iki tane.
İki tane evet. Ama DEMİR sende çıkmıyor. Beren'de daha çok çıkıyor.
Anne çıktı.
Ay çıktı. Ay yakalayacağım. Yak ay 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 ay. Ay patladı. Ay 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 patladı. Hadi bakalım elime verin bakalım. Aa, vermeyeceğim mi?
Elle verirsek patlar şuraya. Ay.
Aa, öyle de patlattın ama. Bak ya.
Patlama nerede?
Elime mi ver? Ay patladı DEMİR. Elime gelmeden patladı ya.
Ah.
<gasps> Bir sürü. Çok zevkliymiş bu ya. Bir kere de ben yapabilir miyim?
Allah. Bak.
Bir kere yapayım anneciğim bakalım. Şöyle iyice çalkalayalım, çalkalayalım, çalkalayalım.
Anne.
Oo, üflüyorum. Ay yapamadım ben.
Çıktı çıktı.
Bir tane çıktı.
İki tane çıktı.
İki tane mi çıktı? Göremedim bir anda.
Bak benden de iki tane.
Hadi yapın bakalım. En çok köpüğü kim yapacak? Hadi bakalım köpük yarışması. En çok köpüğü yapana ödül. Ay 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 gitti gitti gitti. Aa uçtu.
Belli. Belli belli.
Anne.
Beş dört tane.
<gasps> Gitti onlar da. Gelin bakalım bu tarafta yapın. O tarafa gidiyor sürekli. Bu tarafa geçin bakalım. Evet bekliyorum.
Anne.
Ah, ah DEMİR yakaladım yakaladım. Ay gitti ya. Of. Aman.
Anne.
Gitti işte. <gasps> Aa çok güzel değil mi?
Anne. Anne. Senin için bir tane tuttum. Bir tane.
Aa, gitti.
<laughs> Köpüğüm kaldı elimde.
<laughs> Evet gitti.
Anne.
Ay DEMİR bak. <laughs> Çok güzel.
Anne bak. Anne. Anne tuttum.
Aferin sana DEMİR.
Bak. Oo, ikili tuttum.
İki tane. Çok güzelmiş. Hadi arkadaşlar biz oynamaya devam ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.
Hayır.
Bay bay.
Bye bye.